Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Xbox üç yüz altmış konsolunun içerisinde bulunan Xbox Store'daki arcade oyunlarına bakacağız. Biliyorsunuz Xbox üç yüz altmışın içerisinde yani hatırı sayılır derecede arcade oyunlar var ve, e, bu arcade oyunlar gerçekten çok güzel oyunlar içerisinde barındırıyor. E, ve aynı zamanda fiyatları da gayet uygun arkadaşlar. Ben size burada arcade oyunlarını oynayabileceğiniz arcade oyunlarını derleyip burada size inşallah sunacağım. E, ben de birkaç tane oyun var arkadaşlar. İlk başta o, e, var olan oyunları size bir gösterelim. Daha sonra store'a gidip hangi oyunları kaç liraya satın alabilirsiniz onları göstereceğim. Şimdi ilk olarak, e, kendi envanterimde bulunan oyunlara bir bakalım. Bu oyunlar gerçekten çok ucuz oyunlar arkadaşlar. E, Alien Rage oyunu var mesela, bir arcade oyunu. E, bu oyun on sekiz yirmi lira civarında satılıyor, e, store'da. Banjo-Tooie, e, biliyorsunuz bu da eski bir eski nesil arcade oyunlardan. Bu oyunda gerçekten çok uygun bir fiyatı var, yirmi yedi T L. Bastion diye bir oyun var arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. İlk önce şu Bastion oyununu size bir göstermek istiyorum. Bir bakın. E, gerçekten eski nesil, e, eski türlerde oynayabileceğiniz arcade oyunlar arasında birinci sıraya koyabilirim. Çok mükemmel ve çok güzel bir oyun. E, kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi hemen açalım oyunumuzu. Gerçekten bayılarak oynayacağınızı tahmin ediyorum. Yani eğer arcade severseniz, e, oyuna arcade sever bir insansanız, eski nesil oyunları gerçekten seviyorsanız bu oyun hoşunuza kesinlikle gidecektir. Zaten, e, arcade severseniz de bu oyunu da biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Böyle değişik bir oyun arkadaşlar. E, grafik çizim kaliteleri çok üst düzeyde. Eski nesil bir oyun olmasına rağmen gayet başarılı bir oyun arkadaşlar. Şimdi hemen açılışımızı yapalım. Oyunu şöyle bir göstereyim size. Ben oynarken inanılmaz derecede keyif alıyorum. Yani çok güzel bir oyun gerçekten. Şöyle bakın.
He gets a good look at things on his way down.
Çizgi kalitesini, e, görüntüyü görüyor musunuz arkadaşlar?
He lands on top of the breaker's bow, and it ain't broke.
Gerçekten çok güzel. E, ya benim inanılmaz derecede hoşuma giden bir oyun. E, sürekli de oynarım. Canım sıkıldıkça açarım, oynarım, bitiririm. İşte silerim, tekrar yükler oynarım. Gerçekten muazzam bir oyun arkadaşlar.
Kid spies a young bird doing some target practice. He knows he should draw the string all the way back.
Bu oyun, e, bu oyunun fiyatı yirmi yedi T L arkadaşlar bu arada. E, gerçekten çok ucuz bir fiyatı var. Söylediğim gibi Xbox Store'da genelde oyunlar çok ucuz. E, ülkemizde de Xbox üç yüz altmış ile ilgili çok, e, içerik üretildiğini düşünmüyorum. E, yani çok da, e, tutulmuyor ülkemizde ama gerçekten, e, Xbox oyunlarını seven, e, insanlar çok fazla varlar.
The kid pockets a memento from a breaker, one of the fastest men in the land.
E, bunu biliyorum.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde ilerleyişinizi tamamlıyorsunuz. Sürekli önünüze yeni bir oluşum geliyor ve siz onu tamamlayarak devam ediyorsunuz.
Good news is the emergency defenses still work. Bad news is they're aiming for here.
Şöyle kalk, kalk, kalkan yap. Heh, tamam. Gerçekten çok güzel bir oyun ya. Ben bayılıyorum oynarken. Bu şekilde arkadaşlar, böyle bir oyun. Bunu gerçekten severek oynayacağınızı düşünüyorum.
Picks up a few pointers from testing.
Yine tekrarlıyorum, eğer arcade severseniz, eski nesil oyunlar hoşunuza gidiyorsa bu oyunu kesinlikle seveceksiniz. Yeni nesil oyunları da gösteririm. Yani yeni nesil demeyeyim de daha doğrusu, e, tabii ki de burada yeni nesil oyunlar oynayamıyorsunuz ama biraz daha grafik kalitesi yüksek, e, biraz daha yüksek bütçeli oyunları burada da size, e, gösterebilirim. Bastion bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen başka oyunlara geçelim. Mesela bir tane oyun var ki muazzam arkadaşlar. Lara Croft Tomb Raider serisinin efsane oyunlarından birisi. Arcade tarzda yapılmış bir oyun. iki bin on yılında yapılmış olması lazım. on üç yıllık bir mazisi var oyunun. Ee, o oyun da gerçekten çok güzel. Onun da fiyatı yirmi iki lira mıydı? yirmi üç lira bir şey. Ya gerçekten ya fiyatları tam şu an satın aldığım oyunların fiyatlarını tam şu an kestiremiyorum. Ama, e, oyunların fiyatlarını aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Mesela Lara Croft'un bu oyunu var arkadaşlar. Guardian of Light diye. E, bu oyunda yirmi küsür lira civarlarında olması lazım. Kesinlikle alıp oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer Xbox üç yüz altmışınız varsa, e, Xbox Store'dan bu oyunları edinebilirsiniz. Gerçekten bu da çok güzel bir oyun. Bu oyun biraz, e, Baldur's Gate, işte Diablo tarzı bir oyun arkadaşlar. E, tepe bakış açısıyla oynuyorsunuz ama gerçekten muazzam bir oyun. Açılışı falan görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Hemen şöyle onayımızı yapalım. Müzikleri, oyunun oynanış mekanikleri, işte dizilişleri, e, yani gerçekten sizi ta-, tatmin edecek düzeyde gelebiliyor. E, Diablo tarzı oyunları da seviyorsanız, e, bu oyun hoşunuza gidecektir. Tabi Diablo kadar teferruatlı ve detaylı değil ama, e, üstten bakış açısıyla oynadığınız için, e, o hazzı size tabii ki de verecektir yani.
It looks like Zolot has been through here. If my maps are correct, he must be heading to the tomb in the middle of this lake.
Şimdi hemen şöyle bir, e, çatışma ortamına girebilirsek, bir çatışma ortamı yaratabilirsek hemen o, e, çatışma ortamına bir girelim. Şimdi bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir oyun. Yani ben oynarken, e, çok zevk alıyorum bu oyunu.
Heh, tamam. Kumanda Xbox e, üç yüz altmış kumandası birden şey verdi, hata verdi. Ondan dolayı kapandı. Bu şekilde arkadaşlar mesela e, ya gerçekten çok hoş bir oyun. Hikayesi de çok güzel bu arada. E, ara sahneler, hikayeler falan çok güzel. E, kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Behold, this land rots as the ever grows stronger.
Bakın gördüğünüz gibi bir düşman var. İşte bosslarla savaşıyorsunuz.
Now this world will know my revenge!
Karşınıza bosslar çıkabiliyor. İşte düşmanlar çıkıyor. Çeşitlilik çok fazla. Gel. Şuraya bomba bırakalım hemen. Bir dakika. Olmadı. Gerçekten muazzam bir oyun arkadaşlar. Söylediğim gibi oynarken çok zevk alıyorsunuz ve <clears throat> sizi, e, tatmin edecek düzeye gelebiliyor. Bu şekilde hemen, e, başka bende yüklü olan arcade oyunlarına bakalım. Ya bunları kesinlikle oynamanızı tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel oyunlar var içerisinde. Yani muazzam oyunlar var. Ben bunu bilmiyordum. Xbox üç yüz altmış satın aldıktan sonra keşfettim. Gerçekten bir retro severim. Ve ret-, retro arcade oyunlarına bayılırım. <clears throat> Banjo-Tooie. Zaten bunu, e, yani birçoğunuz biliyordur. Çok güzel bir oyun bu da. Bunun da fiyatı yirmi sekiz T L veya yirmi yedi T L olması lazım. Yani oyunlar genel anlamda zaten yirmili fiyatlar. Biraz sonra Xbox Store'a girdiğimizde zaten fiyatları görünce siz de şok olacaksınız. Bu oyun gen-, bu oyun, e, Nintendo altmış dörde çıkan bir oyun. Genelde Nintendo oyunu olması lazım ama e, aynen bakın Nintendo altmış dördün ikonu var aşağıda. Nintendo'nun oyunu bu ama, e, Xbox üç yüz altmışa da gelmiş. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir retro oyun. Eskiyi iade etmek için zevk alarak oynayabileceğiniz en güzel oyunlardan birisi. Tabii çocukluğumuzun, e, geçtiği yıllarda biz bu oyunları oynayamadık. E, yani bizim bir Nintendo altmış dördümüz yoktu maalesef. Ama hep bunları o-, oynama hayaliyle yaşardık, <laughs> öyle söyleyeyim. Bugünlere nasip oluyor işte, böyle Xbox'ınız varsa işte, e, oynayıp şey yapabilirsiniz. Hatta, e, yani retro sevmeyen bir insan da bunu oynayabilir. Güzel bir oyun yani. Böyle güzel, değişik. Buna bir şey yapabiliyor muyduk? Bir dakika.
Ne yapacağımızı. Heh, şöyle yuvarlanarak vuruyormuşuz, tamam. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekildeydi. Şimdi hemen başka oyunları göstereyim size. Bende var olan. Ee, başka hangi oyunlar vardı? Mortal Kombat vardı sanki. Başka, dur bakalım hemen onları da gösterelim size. Mesela arkadaşlar şu oyunların kısmına geleyim hemen. Alien Rage'i gösterebilirim. Ee, Castlevania diye bir oyun var bakın arkadaşlar. Castlevania. Ee, Castlevania'nın arcade oyunlarından eski nesil bir oyun. Bu da çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ee, platform yapımı bir oyun, yani platform tarzında yandan kaymalı bir oyun. Zaten eski nesil oyunlar biraz daha yandan kaymalı oluyor ve daha zevkli oluyor zaten. O tarz oyunları ben çok seviyorum. Hemen geçelim bunu da. Ya bu, bu da çok güzel bir oyun. Tabii diye, e, yani diğer oyunlara göre, işte Bastion'a göre çok daha muazzam veya Lara Croft'a göre çok daha iyi bir oyun değil. Ama sonuçta nostaljiyi yaşamak için güzel oyunlardan birisi daha diyebilirim size. Şimdi hemen burayı da e, geçebilirsek geçelim. Şöyle basalım bakalım. Hatta açılışı da şöyle açılış tarzını da bir görün ya. En azından hoşunuza da giderse. Açılış tarzı bu şekilde arkadaşlar. Zaten şöyle heh, ara sahneyi geçebiliyormuşuz, sıkıntı yok. Bunları şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Xbox Live'da ya da Xbox Store diyeyim. E, bu oyunları ilk başta ücretsiz deneyebilirsiniz. Mesela ben bu oyunu satın almadım. Size göstermek için ücretsiz deneme şeklinde indirdim. Ücretsiz indirip, yani e, demosunu ücretsiz indirip deneme sürümü var ya, hani mesela P S Plus gibi den-, deneyip eğer beğenirseniz satın alabilirsiniz. İşte bir iki bölüm ilerleyip, e, ona göre değerlendirme yapabiliyorsunuz. O yönden de çok güzel. Bakın arkadaşlar, Castlevania böyle yandan kaydırmalı. Tabi biraz daha grafikler o eskiye nazaran biraz daha iyi, e, bir oyun arkadaşlar. Bu da, e, retroyu size yaşatabilir. Güzel bir oyun diyebilirim ben size. Şimdi hemen şöyle bir komboları falan, basış stillerini bir göstereyim ben size. Böyle değişik bir oyun arkadaşlar. Bu da çok güzel bir oyun yani. E, söylediğim gibi bundan da zevk alarak oynayabilirsiniz. Şimdi hemen bunu da bir geçelim. Başka gösterebileceğim oyunlardan neler var onlara bir bakalım.
Şimdi e, aklımda bir oyun var ama o Xbox Live'da olması lazım. Store'da, yani bende e, envanterimde bulunmuyor ama o da çok güzel bir oyun. Onların hepsine bakacağız. E, Fable vardı. Fable'ı önermiyorum arkadaşlar. Ben Fable'ı indirdim. Güzel bir oyun fakat yüz yetmiş dokuz T L olması lazım fiyatı. yüz yetmiş dokuz T L'ye satın aldım. İndirdim, baktım şöyle bir oynayayım diye. Belki fiyatı daha da şimdi düşmüştür. E, önermiyorum arkadaşlar. Çok e, benlik bir oyun değilmiş, onu anladım. Mesela Mortal Kombat Arcade Collection arkadaşlar. Hemen buna da bir bakalım. Eski arcade oyunu Mortal Kombat'ı e, Xbox'ta da oynayabilirsiniz. Eğer Xbox üç yüz altmışınız varsa bu oyunu da on sekiz T L'ye satın almıştım. E, hemen indirip oynayabilirsiniz on sekiz T L'ye. Bu da çok e, uygun bir fiyat. Muazzam bir fiyat hatta, yani on sekiz T L'ye arcade tarzı bir oyun oynuyorsunuz. Ve orijinal oynuyorsunuz arkadaşlar. Emülatör vasıtasıyla değil, bir şeyle değil. Yani, e, tamamıyla orijinal şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Yani bu konuda kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü emülatörde oynadığınız zaman tabii tuş bak-, basış hissiyatları biraz daha düşük kalitede, seviyede oluyor. Yani Mortal Kombat, e, bu eski nesil Mortal Kombat oyunlarını ben çok beceremiyorum ama, e, nostalji açısından güzel arkadaşlar. En azından şöyle keyif almak için oynamanızı sağlayacaktır. Mesela ben Sub-Zero'yu seçelim bakalım. Güzel yani, fena değil arkadaşlar. Grafikleri de eskiye nazaran iyi yani. Hop, dayak yiyoruz bu arada. Hop. Hadi Sub-Zero. Lan Johnny Cage'e bak. Evet, Mortal Kombat'ta bu şekilde arkadaşlar. Şimdi, e, başka göstereceğim Alien Rage var. Alien Rage tam arcade'e kaçmıyor arkadaşlar. F P S tarzında bir oyun. Onu göstermesem daha iyi. Yani, e, çok şey bir oyun değil. Zaten PlayStation üç için çıkan bir oyun diye biliyorum Alien Rage'i. Daha sonra Xbox üç yüz altmışa da çıkmış bir oyun. Red Dead Redemption'ı zaten söylemeye gerek yok arkadaşlar. Eski nesil bir eski arcade oyunu değil. Mesela Sonic var arkadaşlar. Sonic, e, dört oyunu var. Bunu gösterebilirim size. Bu da çok güzel bir oyun. Bunu da dem-, hemen demosunu indirdim size göstermek için. E, fena değil yani. Bunu indirebilirsiniz. Bunun da fiyatı çok yüksek seviyede değildi diye biliyorum. Bu da, e, şey seviyelerde, yani otuzlu civarlarda o falan olması lazım. Tabi biraz daha bunun görünüşü daha iyi arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Ya bu tarz oyunları PlayStation'da oynamaya kalksanız e, çok yüksek maliyetlere geliyor ya. Sony'nin oyunları falan çok pahalı diye biliyorum ben. üç yüz dört yüzden aşağı yok diye tahmin ediyorum. Ama mesela Xbox üç yüz altmışta biraz daha uygun fiyata oynayabilirsiniz. Sonuçta arcade oyunlar arkadaşlar. Yani grafikleri ne kadar daha kaliteli olabilir ki? E, PlayStation dörtte beşte oynayınca daha mı şey olacak? Kaliteli olacak yani. E, olmayacağına göre e, tavsiye edebilirim yani buradan alıp oynayabilirsiniz. Şimdi bunu da geçelim. Şimdi s-, e, şeye gireceğim. E, Store'a gireceğiz. Store'daki oyunları size göstereceğim arkadaşlar. A'dan Z'ye kadar var. Hepsini gösteremem ama şöyle, e, hatlarla geçip işte göstermeyi düşünüyorum. Mesela arcade bölümü var bakın arkadaşlar burada. İsteğe bağlı dediği bu oyunların genel anlamda bütün oyunların, e, store'u. Bu da arcade bölümü. Arcade bölümüne girdiniz. A'ya bastınız. İşte A'dan Z'ye kadar bir sürü oyun var. İnanılmaz derecede bir sürü arcade oyunlar var arkadaşlar. Yani say say bitmez, öyle söyleyeyim sana. Bakın burada bir sürü arcade oyunlar. Burada önerebileceğim oyun pek yok. B'ye bakalım. Mesela bakın burada fiyatı yazıyor mu acaba? Fiyatı yazıyorsa şurada görmüş olabiliriz ya. Ha yok, fiyatı yazmıyor. Satın al-, aha yazıyormuş ya. Satın aldığım için acaba fiyatı yazmıyor mu diyecektim de. Mesela yirmi yedi buçuk liraymış arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim oyun. Bastion'da yirmi sekiz liraya almıştım ben. Ee, burada gözükürse göstereyim. Yok, burada gözükmüyor ama bu da yirmi sekiz T L arkadaşlar. Çok uygun bir fiyatı var. Mesela Batman'in, e, arcade tarzı şu oyunu çok güzel. Diğerini çok sevmedim ben. Şu oyunu tavsiye edebilirim. Bu da uygun bir fiyatı olması lazım. Çok böyle pahalı bir, e, oyun değil. E, ve güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. kırk dokuz T L'ymiş. Bu biraz daha pahalı ama bakın görünüşü şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir görünüşü var. Yani, e, güzel. Grafikleri falan hoş bir oyun. kırk dokuz T L. Mesela Beyond Good Evil diye bir oyun var arkadaşlar. PlayStation ikimde, e, bende böyle bir oyun vardı. Zamanında oynamıştım. Güzel bir oyun arkadaşlar. E, arcade, eski nesil retro bir oyun. Bakın on sekiz T L'ymiş. Gerçekten çok uygun bir fiyatı varmış. Ücretsiz deneme dediği kısımda şurası arkadaşlar. Ücretsiz denemeye girip tabii kredi kartı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor bu arada. E, onu girmeden indiremiyorsunuz maalesef. Mesela Blood Knight diye bir oyun var. E, bu da çok güzel bir oyun arkadaşlar. E, arcade tarzı bir oyun. yirmi beş T L. Bunun da fiyatı çok uygun. Bakın görünüş şekli de bu şekilde güzel bir görünüşleri, görünüşü var yani. Hemen bu arada arkadaşlar bakın aşağıda, e, yıldızlar var, bakın görüyorsunuz. Bu yıldızlar, e, oyuncuların oyunlara verdiği puanları içeriyor. İşte beş yıldız üzerinden kaç yıldız almış. Mesela Black Knight Sword beş üzerinden beş almış. Yani çok beğenilmiş bu oyun.
Ona bakarak da alabilirsiniz. Yani oyuncuların genel anlamda beğendiği oyunlar hangisi ise o sizi tatmin edebilir bilir yani. yirmi beş T L'ymiş bu. Bu biraz dövüş oyunu tarzı bir oyun ama bunu ben çok şey yapamadım. Ama güzel gözüküyor bakın. Görünüşü falan hoş. Yani satın alınıp oynanabilir. Mesela Blood Forge diye bir oyun var. E, bu da çok güzel bir oyun. Hemen bu Viking tarzı bir oyun olması lazım ama tam şey yapamıyorum. yirmi yedi buçuk T L'ymiş bakın. Hemen görünüş stillerini size göstereyim. Bu tarz bir oyun arkadaşlar. Yani çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bu arada Brothers'ın Remastered'ı mı, remake'i mi ne çıkacak yakın zamanda. Ee, bu şeyde tanıtılmıştı. Bu da Brothers oyunu. yirmi yedi buçuk T L'ymiş. Ee, çok eski nesil, böyle aşırı eski bir oyun değil. Ama yine de eski nesil arcade tarzı bir oyun arkadaşlar. İki kardeşin mitoloji üzerinden yaşam mücadelesini anlatan güzel bir oyun. Şimdi mesela bu şekilde böyle gidiyorum ama bayağı bir zamanda uzayacak ama Call of Duty Classic var mesela. Call of Duty'yi zaten bilmeyen yoktur. Call of Duty'nin ilk oyunu bu galiba. Klasik dediği birinci bölümü olması lazım. Bu biraz pahalıymış. altmış dokuz T L'ymiş. Ama yine de değer mi? Değer arkadaşlar. Ee, yani satın alıp buradan oynayabilirsiniz. Castle Storm varmış bakın. beş üzerinden dört yıldız almış. Güzel bir oyuna benziyor bu da. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum ama, e, şimdi açıp hemen fiyatına bakalım. Genel anlamda fiyatlar zaten bakın on sekiz T L'ymiş bunun fiyatı. E, hemen şöyle. Bakın arkadaşlar bu şekilde platform oyunu gerçekten çok güzel. Şimdi, e, benim gösterdiğim Castlevania oyunu zaten. Castlevania oyunun fiyatına bir bakalım. E, kaç liraymış? Hemen bir dakika, denemeyi gör diyor da fiyatına bakamıyor muyuz? Heh, yirmi yedi buçuk T L'ymiş. Bakın arkadaşlar bu beş üzerinden beş almış. Gördüğünüz gibi mesela Castlevania'nın diğer bir oyunu var. O da beş üzerinden beş almış. Bu da çok, e, güzel bir oyun. on sekiz lira. Bakın eski nesil. Görüyor musunuz? Arcade tarzı bir oyun. Burada oynayabilirsiniz bunu. Çok güzel bir detay. Bakın arkadaşlar burada bir sürü oyun var. Mesela Crazy Taxi var arkadaşlar. Crazy Ta-, Taxi, Crazy Taxi'yi biliyorsunuzdur zaten. E, o da çok güzel bir arcade oyunudur. E, yani çocukluğumuzda Atari salonlarında deli gibi oynadığım oyunlardan birisiydi. Bakın on sekiz liraymış.
Burada oynayabilirsiniz. Gerçekten çok hoş detaylar var. Şöyle birkaç tane daha size gösterebilirsem bakayım. Yoksa kapanışımızı yaparız. Ee, mesela şunlar ya da beş yıldızlara bakalım. Şöyle beş yıldız, dört yıldız almış oyunlar. Mesela Dead Rising iki diyor da bu Dead Rising iki arcade tarzı bir oyun şey değil yani, öyle retro bir oyun değil. Mesela Duke Nukem üç D var arkadaşlar. Bu da retro bir oyun. E, fiyatına hemen bakalım. on sekiz liraymış. on sekiz yirmi beş. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ekstra bakacağımız oyunlardan ne var? Burada hemen buraya geçelim. E kategorisine bir gelelim. Yani çok fazla, mesela E kategorisinde yokmuş. Çok fazla oyun var arkadaşlar. Çok fazla yani. <laughs> Far Cry üç Blood Dragon varmış arkadaşlar. Arcade oyunu muymuş bu? Bak bilmiyordum mesela. Arcade olarak geçiyormuş. Ee, çok pahalı olacağını sanmıyorum bunun da. Yine de bakalım, belli olmaz. Sonuçta Far Cry. Ee, Ubisoft'un oyunu. Ubisoft parayı sever. yirmi yedi buçuk. Çok değilmiş. Haksız çıkardı beni. Bu oyunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yani bildiğinizi tahmin ediyorum. Far Cry üçün biraz daha fantastik tarzı bir şey. Bakın Far Cry Classic var. İlk oyunlardan. Ee, hemen fiyatına bakalım. Kaç liraymış? yirmi beş liraymış. Bu da internet kafede, e, oynadığım oyunlardan birisiydi. Sürekli oynadığım. O zamanlar Far Cry bir vardı internet kafede. Açıp oynuyorduk. Gerçekten güzel bir oyun diyebilirim size. Ee, başka. Mesela beş yıldız almış. Fall Play diye, Play diye bir oyun. Play dedim ya. <laughs> Play. Play diye bir oyun bakalım. yirmi beş T L'ymiş Fall Play. Böyle bu tarz bir arcade oyunu. Güzel. Güzel gözüküyor. Buraları geçelim. Şuradan bakalım hemen. Goat Simulator. <laughs> Başka bakacağımız bir şeyler var mı? H kategorisine bakalım. Haunted House diyor mesela, bu neymiş? Değişik bir oyuna benziyor ama açılırken zorlandı şu an. Açılmayı düşünüyor musun canım? dokuz liraymış. <laughs> Çok uygunmuş fiyatı. Bu bir korku oyunu olması lazım. Evet, bir korku oyunu ya. Arcade tarzda bir korku oyunu. Güzel gözüküyor. Grafikleri falan hoş gibi ama bilmiyorum. dokuz lira. Yani Mesela bir oyunumuz daha var arkadaşlar. Sega'nın. E, Sega'nın oyunları da burada var. on iki liraya Monster World diye bir oyun varmış mesela. Burada, e, alıp oynayabilirsiniz. Eski nesil retro bir oyun arkadaşlar. Ve Streets of Rage. Bu da Sega'nın, Sega Genesis'in bir oyun olması lazım. on iki T L çok uygun bir fiyat. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel. Çok hoş. Yani burada satın alıp oynayabilirsiniz. on iki lira verirseniz çok bir şey kaybetmezsiniz. Bana da sövmezsiniz niye aldık senin yüzünden diye. Ama on iki lira, dokuz lira, işte yirmi lira, otuz lira. E, çok böyle yüksek fiyatlar değil. Çok da pişman olmazsınız. Envanterinizde bulunur. Oynarsınız yani. Mesela yirmi yedi buçuk T L'ye şöyle bu tarz bir oyun varmış ama bu çok retro bir oyuna benzemiyor. Yani tabii retro bir oyun, tabii ki eski bir oyun ama retrodan kastım arcade tarzı böyle eski Atari oyunları tarzı bir oyuna benzemiyor. Sonic'ler var. Sonic'leri merak edeceğinizi tahmin ediyorum. Bakalım. Şu gözükmeyebilir belki fiyat da. Yine de bakalım arkadaşlar. Şimdi birazdan gelecek o. Bir çıkıp bir giriş daha yapalım. Fiyat gözükecek. Çünkü satın almadım bunu. Niye gelmiyor? Gelmesi lazım. Yandakine bakalım. Yandakine bakalım. O sırada ona da yine bakarız. dokuz liraymış arkadaşlar. Bakın Sonic'in bir oyunu. Ya inanın bana bunu PlayStation'da almaya kalksanız, PlayStation'da da Sonic'in bu tarz oyunları var eski nesil. <laughs> Almaya kalksanız çok, çok pahalı olacaktır. O yüzden <laughs> almanızı tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, genel anlamda size şöyle arcade oyunları Xbox Store'da kaç T L'ye satın alırsınız uygun fiyata e, göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.